Çiftçi TV izleyenleri, fuar canlı yayınlarımıza, stand gezilerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Neredeyiz? Agribiosol'dayız. Agribiosol bitki yetiştirirken, ürün yetiştirirken çıkan sorunlarla mücadele eden bir firma. Tabii bunu daha detaylı anlatmak üzere konuğumuz Genel Müdür Volkan Bey ile birlikteyiz. Volkan Bey, öncelikle hoş geldiniz. İyi fuarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Volkan Bey, sizden Agribiosol'u daha detaylı dinlemek istiyorum. Firmanızı anlatabilir misiniz? Agribiosol kimdir, nedir, ne yapar? Hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Bizim çok 18 yıllık ciddi bir tarım sektöründe geçmişimiz var. Ve 2019 yılından beri de Agribiosol firması olarak dedik ki Türkiye'de tarımda, bitki yetiştiriciliğinde birçok problemler var. Ve biz bu problemleri nasıl çözebiliriz diye oturduk, kafa yorduk, güçlü bir Ar-Ge ekibi oluşturduk ve bu problemlerin çözümüne dönük ürünler geliştirdik.
Arka planda yoğun bir çalışma temposu söz konusu tabii ki. Peki o çalışmalardan çıkan ürünlerimiz nelerdir? Ürünlere değinelim birazcık.
Tabii ki, tabii ürünlerden önce dedik ki bitki yetiştiriciliğinde ortaya çıkan problemler.
Evet.
Yani biz ürün odaklı bir üreticiden ziyade sorunları çözüm odaklı ürünler geliştirdik. Şimdi bu sorunlar neler? Örnek veriyorum, meyve ağaçlarında, sebzelerde mantari hastalıklar. Bu hastalıkları nasıl daha aza indirgeyebiliriz? Tabii ki sağlıklı bitkiler yetiştirerek. Peki birçok çiftçimiz bir sürü mantar ilacı, bakteriyel ilaçlar kullanıyor ama gene de hastalıklarla karşı karşıya kalıyor.
Maalesef.
Biz geliştirdiğimiz ürünlerle, mantar ilaçlarıyla, bakteriyel ilaçlarla birlikte kullanıldığında bu ilaçların etki süresini ve etki gücünü arttıran bir takım ürünler geliştirdik.
Hı hı.
Gene başka bir problem, topraklarımızın büyük kısmı pH'ı yüksek ve kireçli. Dolayısıyla uyguladığımız taban gübreleri yüksek pH'tan ve kireçten dolayı çok da etkin değil.
Hı hı.
Yani içeriğindeki fosfor çok kısa sürede bağlanıyor ve bitki tarafından alınamıyor.
Hı hı.
Peki biz bu sorunu nasıl çözdük? Bu sorunu da işte Kastel dediğimiz ürünle çözdük.
Hı hı.
Kastel uzun süre toprakta bağlanmadan kalabilen, sadece kireçli topraklarda değil, her türlü alkali, asitik karakterde her türlü toprakta bitki tarafından tamamen alınabilir formda bir gübre ürettik. Bu gübrenin 4 litresiyle 5 litresiyle dekara 45-50 kilogram geleneksel kompoze katı gübrelerin yaptığından daha fazlasını bitkiye yaptırabiliyoruz. Oldukça inovatif bir ürün. Gene hastalıklarla mücadelede çok güçlü ürünlerimiz var. Tabii bunlar bir pestisit değil, ilaç değil. Ama ilaçların etki gücünü ve etki süresini uzatan ilaçlar, ürünler. Örnek veriyorum Liberix, Arkozin, Provac gibi bu ürünler dönüşümlü olarak mantar ilaçlarıyla birlikte kullanıldığında bitkinin hastalıklara karşı olan hem direnci artıyor hem de o ilaçların gücünü arttırıyor. Dolayısıyla özellikle 2023 yılında çok şiddetli enfeksiyonlar görüldü yağışların fazlalığından dolayı.
Kesinlikle.
Bu dönemde kendilerini ispat ettiler. Şimdi tabii biz bu çalışmaları aynı zamanda da bilimsel zeminler üzerine de oturtuyoruz. Türkiye'deki birçok araştırma enstitüsüyle de bu söylediklerimizi bilimsel temel üzerinde raporlandırıyoruz. Bunları da önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşacağız.
Peki tabii ürün çeşitliliği çok fazla. En çok tercih edilen ürün hangisi oluyor pazar alanında?
Evet, güzel bir soru. Biz şunu söylemiyoruz. İşte şu ürünü al, her derde deva. Böyle bir şey yok.
Şey vaat etmiyorsunuz ama her derde de çare oluyorsunuz aslında.
Biz gübre üreticisi olarak kendimizi tamam bir gübre üreticisiyiz ama böyle tanımlamıyoruz. Biz bitki besleme programı üreticisiyiz. Yani bitkinin sezon başından hasadına kadar olan süreçte bitkinin her döneminde bir program sunuyoruz çiftçilerimize. Eğer bizimle bir program dahilinde çalışırlarsa o zaman %100 başarıya ulaşabiliyoruz.
Peki çiftçi neye dikkat etmeli? Çok fazla ürün var aslında. Bilinçlilerdir mutlaka, biliyorlardır neler alacaklarını ama hangi ürün doğru olur? Nelere dikkat etmeliler? Özellikle içeriklerinden bahsedelim.
Evet. Şimdi gelecek biyolojide, biyolojik ürünlerde şimdi aşırı pestisit kullanımı, aşırı ilaç kullanımı bir takım faydalar sağlıyor belki geçici ama uzun vadede çok büyük problemlere de yol açıyor. Dolayısıyla burada önemli olan pestisit kullanımını mümkün olduğunca azaltarak, bitkileri sağlıklı besleyerek bu mümkün olabilir. Sürdürülebilir bir tarımın temellerini atmaları gerekir diye düşünüyorum. İşte biz tam da bunu yaptık. Sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir kazanç, sürdürülebilir verim, sürdürülebilir kalite.
Peki geri dönüşleri de merak ediyorum. Şimdi anlatıyoruz ama geri dönüşler nasıl oluyor?
Evet, bu konuda Bizde bir tabir vardır. Köpeğimizi uyutmuyorlar derler. Çiftçilerimiz gerçekten köpeğimizi uyutmuyor. Yani bu Anadolu'da çok kullanılan bir tabirdir. Belki biraz kaba da kaçmış olabilir ama şu yüzden ve biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz tabii. Bir çiftçi kullandığı zaman onun köyündeki birçok çiftçinin hızlı bir şekilde ailemize katıldığını görüyoruz. Biz de sizinle birlikte tam bir program çerçevesinde çalışmak istiyoruz diyen çiftçilerimiz var. Şimdi tohumun kaplanmasından, işte Sidon'la tohumun kaplanmasından başlıyoruz. Tarla bitkileri için söylüyorum. Gene fidelerde tohum fide bandırmayla birlikte başlıyoruz. Sezon sonuna kadar olan süreçlerde bitkinin o dönemki ihtiyaçları neyse onları bitkiye kazandırarak doğru, kaliteli sonuçlar elde ediyoruz.
Çiftçilerimiz adına şunu da sormak istiyorum. Şimdi kış kapıda malum. Hangi ilaç kullanılmalı, hangi ürününüz kullanılmalı, tercih edilmeli?
Şimdi önce meyve ağaçları için bunu konuşacak olursak önümüzdeki dönem artık taban gübrelemesinin yapılacağı bir dönem. Dolayısıyla burada biraz önce bahsettiğim kastel dediğimiz toprakta kirece bağlanmayan, tamamı bitki tarafından alınabilir fosfor kaynakları içeren gübremizi, sıvı gübremizi taban gübresi olarak kullanabilirler. Bu bir. Bunun yanında Regina dediğimiz müthiş bir toprak düzenleyicimiz var. Bunun içinde organik asitler, hümik fulvik asitler, fenolik bileşikler ve çeşitli fermentasyon süreçlerinden geçmiş binlerce organik bileşiklere sahip müthiş bir toprak düzenleyici. Bu iki ürünü sezon başında toprağımıza uygulayabiliriz. İşe buradan başlayabiliriz. Yapraktan ise çiçeklenme öncesi, meyve ağaçlarının uyanma döneminde ve çiçeklenme öncesi Foseis dediğimiz çiçeklenmeyi teşvik edici, meyve tutumunu arttırıcı bir ürünümüz var. Gene meyve tutumundan sonra ise meyveyi büyütmemiz gerekiyor. Hücre bölünmesini arttırıp tabiri caizse balonu şişirmemiz lazım. Balon oluştu. Şimdi buna nefesle balon vermemiz, hava vermemiz lazım. Meyveyi de bir balona benzetirsek işte o nefesi verecek Excel, Nitron K, onun yanında victorix, spesium gibi o meyveye nefes olacak ürünleri verebiliriz.
Daha ileri dönemde, hasata yakın dönemlerde meyve aromasını, kalitesini, meyve büyüklüğünü etkileyecek, olumlu yönde etkileyecek Perfect K gibi, Spesium gibi, Excel gibi ürünlerimizi uygulayabilirler.
Peki, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak çiftçiye önerileriniz var mı? Dinlemeyi çok isteriz.
Tabii ben çok önemli bir üründen daha bahsetmek istiyorum. Hatta mümkünse göstermek de istiyorum burada. Orabion.
Hı hı.
Şimdi Orabion bizim 9 yıldır yaptığımız bir Ar-Ge çalışmasının sonucu. Sürekli kendini yenileyen Ar-Ge ekibimiz tarafından çok uzun uğraşlardan sonra ortaya çıkmış bir ürün. Şimdi bu Orabion nedir? Ülkemizde canavar otu, bazı bölgelerde sümbül olarak da adlandırılıyor. Parazit bir bitki oldukça yaygınlaştı. Özellikle ay çekirdeğinde, tütünde ve sebzelerde çok büyük problemler ve verim kayıplarına sebep oluyor. Biz Orabion'u üreterek bu canavar otunun, orabanjın bitki üzerindeki stresini minimum seviyeye indirebildik. Böylece bu bir ilaç değil, canavar otunu öldürmüyor ama sanki bitki kökünde canavar otu yokmuş gibi, bir parazit bitki yokmuş gibi gelişimine ve size verim vermeye devam ediyor. Böyle bir ürünümüz var. Çiftçilerimizin mutlaka bunu da denemelerini, görmelerini tavsiye ederiz.
Evet, kesinlikle bizler de aynı şekilde bahsettiğiniz ürünleri tavsiye ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Gurur verdiniz, onur verdiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Değerli izleyenler, bizler canlı yayınlarımıza, standları gezmeye, firmaları sizlere tanıtmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara.
Topraklarımızı kazanmak, verimi arttırmak için çözümler sunan Siova Mikrobiyal Gübre ile fuar özel yayını devam edecek.